Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semir Kimyonşen. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber aritmetik operatörleri işleyeceğiz. Önceki videomuzda veri tiplerini işlemiştik. Şimdi sıra aritmetik operatörleri öğrenmeye geldi. Hemen isterseniz başlayalım. En üstte görmüş olduğunuz gibi aritmetik operatörler toplama, artı işaretimiz toplama operatörü, eksi işaretimiz çıkartma operatörü, yıldız çarpma operatörümüz, slash bölme operatörümüz, yüzde kalan operatörü, kalın operatörü diye çevrilmiyor ancak dersin ilerleyen kısımlarında anlatırken ne demek istediğimi anlayacaksınız. iki artı yan yana gelince arttırma operatörü, iki eksi yan yana gelince azaltma operatörü anlamına geliyor. İsterseniz hemen bunların pratiğini yaparak daha iyi anlamaya çalışalım. Tam sayı türünde iki farklı sayı belirleyelim. Integer a ve b olsun. Hatta sayı bir olsun ve sayı iki olsun. Şimdi biraz alta iniyorum ve şunları da tam görün. Şimdi bizim sayı birimiz on olsun. Sayı ikimiz üç, üç olsun. İstersem ben sayıları bu şekilde yan yana yazarak belirtirim. İstersem de şuraya noktalı virgül koyarak alta da integer sayı iki eşittir üç derim. Genellikle biz ilk başta gösterdiğim şekli kullanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kullanmak bizim için daha iyi, okunabilirliğimizi de arttırıyor. Daha doğrusu daha düzenli bir şekilde gözükmesini sağlıyor ve sürekli integer integer yazmamıza gerek kalmıyor. Daha rahat, daha kolay. Siz de bu şekilde alışırsanız çok daha iyi olur. Şimdi bir tane de sonuç isimli bir tane integer değerimizi oluşturalım. Sonuç. Şimdi burada printf ile ekrana sonucu yazdıracağım. Sonucumuz eşittir yüzde d diyorum integer türünde çünkü buraya da sonucu aktarıyorum. Şimdi üstte bazı matematiksel işlemler yapacağız. Ne yapalım? İlk başta toplama yapalım. Sonuç eşittir diyorum. Sayı bir artı sayı iki. Şimdi şu burada ne yapacak? Sayı bir ile sayı ikiyi toplayacak ve çıkan sonucu sonucu aktaracak. Buradaki sonucu da biz printf fonksiyonumuzla görüntüleyebileceğiz. Buradaki sonuçtaki değer yüzde d'nin yerine geçecek ve biz de çıktıda sonucu görebileceğiz. Hemen programımızı çalıştırıp bunu bir test edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on artı üç, on üç sonucumuzu doğru bir şekilde verdi. Buraya toplama sonucumuz yazalım. Altına Çıkartma işlemimizi yapacağımız için çıkartma sonucumuz yazdım. Şurayı yorum satırına alıyorum. Çıkartma işlemimizi de şurayı da yorum satırına alayım. Şimdi yazıyoruz. Sonuç eşittir sayı bir eksi sayı iki. Sayı birden sayı ikiyi çıkarınca çıkan sonucu sonuca aktarıyor. Ve biz de bunu ekrana bastırıyoruz. Bir programımızı çalıştıralım. Türkçe karakter kullandığım için burası bu şekilde gözüktü. Çıkartma sonucumuz yedi. on eksi üç yedi yapar. Evet, gerçekten doğru çıkartma işlemi yapmış. Şimdi de çarpma sonucumuza bakalım. Çarpma sonucumuz şu şekilde. Hatta şunları şöyle yaparsam sizin için çok daha anlamlı bir hale geleceğini düşünüyorum. Okunaklılık bakımından. Şimdi buraya da sonuç eşittir sayı bir çarpı sayı iki diyorum. Birinci sayı ile ikinci sayıyı çarpacak ve bizim sonucumuza aktaracak bu değeri. Daha sonra sonucumuz printf'in içindeki yüzde d'nin bulunduğu yere de sonucu aktaracak. Hemen bir çalıştıralım. Ne gelmesini bekliyoruz? on çarpı üçten otuz gelmesini bekliyoruz. Programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi otuz değerini aldık. Bir diğeri bölme işlemimize bakalım. Hop, şu şekilde şurayı alayım. Buraya bölme yazayım. Gene aynı şekilde sonuç eşittir sayı bir bölü sayı iki. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Onu üçe böldüğümüz zaman tam sayı çıkmayacağından dolayı ve bizim integer olarak tanımladığımızdan dolayı sonucu bize bir tam sayı verecek. Ne verecek? Onu üçe bölersek üç virgül bir şeyler yapacağından ötürü bize üç verecektir. Çünkü çünkü on bölü üç eşittir üç virgül bir şeyler bir şeyler. Buradaki bir şeyler bir şeyleri atacak. Çünkü bu tam sayı bir değer. Tam sayısı da üç olduğu için çıktıya üç üretmesini bekliyoruz. Ve programımızı çalıştırıp bunu gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç sayımızı sonuca verdi. Çünkü tam sayılarla işlem yapıyoruz. Eğer ben sonucu float bir değere atasaydım bana küsuratlı olarak verecekti. Hemen deneyelim. Buraya yüzde d yerine yüzde f yazıyoruz ki sonucu görelim float türünde tanımladığımız için. Çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi Tekrardan üç sayısını verdi. Çünkü, çünkü sayı bir ve sayı ikimiz bizim integer. Sadece sonucun float olması yetmiyor. Bizim sayı bir ve sayı ikinin de float olması gerekiyor. Bunu nasıl çözeriz? Şu şekilde çözeriz arkadaşlar. Sayı birinin soluna parantez içinde float yazdığım takdirde bizim bu yaşadığımız problem çözülecektir ve bize küsuratlı bir sayı verecektir ki görmüş olduğunuz gibi üç nokta üç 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 üç. Bu float kısmını ilerleyen derslerde göreceğiz. Şu an kafanız karışmasın kesinlikle. Bunun yerine de sayı bir ve sayı ikiyi biz float olarak tanımlarsak float olarak tanımlarsak tekrardan küsuratlı sayıyı da verecektir. Bölme işlemimizi yaptık, çarpma işlemimizi yaptık, toplama çıkartma işlemlerimizi yaptık. Şimdi de bu kalan operatörü ne, ona bir bakalım. Buraları yorum satırına alıyorum. Buraya tekrardan printf'imi kopyalayayım. Buraya kalan yazalım. Buraya da hemen sonuç eşittir sayı bir yüzde sayı iki dersem bizim gözlemlemeyi beklediğimiz sonuç ne? Hemen onu size aktarayım. Burayı da düzelteyim. Yüzde d olarak şurayı da düzelteyim. Çünkü bizim sonucumuz şu an integer türünde. Sayı bir on. on. Sayı iki üç. onu üçe böl. Kalanı sonuca aktar demiş oluyoruz. onu üçe böl. Kalanı sonuca aktar. onu üçe bölünce kaç yapıyordu? üç yapıyordu integer türünde. Yani üç ile üçü çarparsak dokuz yapar. ondan dokuzu çıkarırsak kalan bir yapar. Sonucumuzun bir olmasını bekliyoruz bundan dolayı ve programı çalıştırınca gördüğünüz üzerine kalan sonuç bir. Bunu ilerleyen derslerimizde sıkça kullanacağız arkadaşlar. Burayı tekrar etmek istiyorum. Biraz kafanız karışmış olabilir ancak telaş etmeyin. Sayı biri sayı ikiye bölüyorum. Kalanını sonuca yazıyorum. Sayı biri sayı ikiye böldüm. Kalan sonuç. onu üçe böldüm. üç defa var. Kalan da bir olduğu için sonuç bir oldu. Tamamen bu kadar basit. Buraya da yorum satırını aldım. Bu kodları GitHub'ta paylaşıyorum sizlerle. Açıklamalar kısmında GitHub'ta gerekli linkler var. Oraya giderek bu kodlara ulaşabilirsiniz. Şimdi arttırma ve azaltma operatörlerimize bakalım. Şimdi ben sayı biri kaç demiştim? Üste şuraya artı artı yapayım. Arttırma işlemi yapacağım. Sayı birim ondu. Şimdi sayı birimin sonucuna bakacağım ve sayı ikimin sonucuna bakacağım. Burada şunu da göstermiş olayım bu vesileyle. Sayı bir diyorum. Yüzde d. Boşluk bıraktım. Sayı iki dedim.
Yüzde D. Şimdi sayı bir ve sayı ikiyi ben birer tane arttırdım. Gördüğünüz gibi. Buraya da atamayı yazdığım sıraya göre sayı bir virgül sayı iki diyorum. Bu da sayı birin buradaki yüzde D'ye ilk sırada olduğu için sayı ikinin de buradaki yüzde D'ye geleceğini görüyorum, anlıyorum. Sayı bir ile sayı ikinin yerini farklı yazmış olsaydım sayı iki buraya değil de buraya gelecekti. Sizin yazmış olduğunuz sıraya göre burada yerlerine yerleştiriyor. Sıraya göre yerleştiriyor. Soldan sağa doğru arkadaşlar. Şimdi sayı birim benim ondu. Sayı ikim üçtü. Yeni değerlerinin sayı birin bir arttırdığım için arttırma operatörü bir arttırıyor. ondu, on bir olacağını bekleyeceğim. üçün de aynı şekilde dört olacağını, dört olması gerektiğini bekleyeceğim. Beklentilerim bu yönde. Hadi bir kodumuzu çalıştırıp bakalım. Gördüğünüz üzere sayı bir ve sayı iki birer tane artmış vaziyette. Sayı bir ondu, bir arttırdım, on bir oldu. Sayı iki üçtü, bir arttırdım, dört oldu. Gördüğünüz gibi beklediğim, beklediğim sonuçları alabildim. Aynı şekilde azaltma operatörü de bir azaltıyor. Hemen bunu görelim. Buraya sayı bir eksi eksi sayı iki eksi eksi yazdığım zaman ve bunun çıktısını şöyle alayım. Sayı bir ve sayı ikinin ne olmasını beklerim. ondu, bir azalttım, dokuz oldu. Hop. üçtü, bir azalttım, iki oldu. Bu sonuçları bekleyeceğim ve bu sonuçları yazmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi eksi eksi operatörümüzde azaltma olduğu için birer azaltı sayıları ve çıktı olarak bize dokuz ve ikiyi başarılı bir şekilde verdi arkadaşlar. Onun dışında operatörlerimiz bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane operatörümüz var arkadaşlar. Bunları ezberlemeniz gerekiyor. Bunlar çok önemli. Aynı şekilde veri tiplerini de zaten öğrettiğim için o konuya artık değinmiyorum. Başka anlatacak bir şey var mı? Şu an için yok. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrardan dediğim gibi kodları GitHub'ta paylaşıyorum. Açıklamalara göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.